Favori çizgi filmlerinizi sayısız kez izlemiş olabilirsiniz. Peki çizgi filmlere bir takım mesajlar ve anlamlar gizlenmiş olabileceğini biliyor muydunuz? Bugün tüm zamanların en sevilen çizgi filmlerinde saklı mesajları keşfedeceğiz. BabyCorp ve Patron Bebeğin neden böyle göründüklerini hiç merak ettiniz mi? Peki Pixar filmlerinde A113 kodunu fark edip ne anlama geldiğini merak ettiniz mi? Bunların ve çok daha fazlasının cevabı az sonra. Illuminati'ye sor. Dünyanın en zengin örneği Varyemez Amca göz testine girer. Oldukça masum bir olay örgüsü, değil mi? Bir sandalyede oturmuş doktorun işini yapmasını beklerken arka planda bir şey dikkatimizi çekiyor. Bu herhangi bir göz testi değil dostlarım. Bizim kullandığımız harf ve rakamlar yerine bu testte Illuminati'yi sor ifadesi yazıyor. Yazıyı fark eden komplo teorisyenleri şok oldu. Bu muzip bir animatörün şakası mıydı yoksa çok daha kötü bir şey mi? Kimileri DuckTales'i yapan kişilerin bunu masum çocukların zihinlerine mesaj yerleştirerek Illuminati adlı gizli topluluğa ısındırmak için kasıtlı olarak yaptığına inanıyor. Kimileri ise bunun dikkatle izleyen izleyiciler için bırakılmış zararsız bir sürpriz olduğunu düşünüyor. Kim bilir, belki de Illuminati gerçekten gözümüzün önünde saklanıyordur ve en sevdiğimiz çizgi filmleri beynimizi yakmak için kullanıyordur. Belki de Varyemez Amca aslında Illuminati'nin lideridir ve tüm maceraları onların hain eylemlerini örtbas etme amaçlıdır. Neredeyse gerçek bir adres. Animasyon filmlerini yapanların işlerini yaparken ayrıntılara bu kadar önem vermeleri şaşırtıcı. Ekrandaki her şeyin rastgele olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak çoğu zaman yalnızca en dikkatli izleyicilerin yakalayacağı gizli sürprizler vardır. Örneğin Canavarlar Üniversitesi'ni ele alalım. Don Carlton'ın kartviziti sıradan gibi görünebilir ama aslında içinde zekice bir gönderme gizlidir. Kartın üzerindeki adres 1200 Dark Avenue'nun uydurma bir adres olduğunu sanabilirsiniz. Ama gerçek bir Pixar hayranıysanız Pixar'ın animasyon stüdyolarının gerçek adresinin Kaliforniya'daki 1200 Park Avenue olduğunu bilirsiniz. Yani iki adres arasındaki benzerlik kesinlikle tesadüf değil. Bunun gibi ayrıntılar animasyon filmlerini izlemeyi daha eğlenceli kılıyor. Bir filmi her izlediğinizde daha önce fark etmediğiniz yeni bir şey görebilirsiniz. Luxo topu. Pixar filmlerinde kırmızı yıldızlı mavi şeritli sarı bir top gördüğünüz oldu mu? Evet, bu top. Luxo topu renkli bir dekor parçasından çok daha fazlası. Pixar'ın başlangıcının sembolü. Pixar bir zamanlar adını duyurmaya çalışan küçük bir animasyon stüdyosuyken Luxo Junior adlı bir kısa film çıkardı.
Bu stüdyonun yeteneklerini sergileyen ve yıllar boyunca üretmeye devam edecekleri yenilikçi çalışmalar için zemin hazırlayan bir animasyondu. Peki Luxo topu neyin nesi oluyor derseniz, Luxo Junior filmindeki ana karakter bu topla oynamayı seven bir lambaydı. Pixar'ın mütevazi başlangıçlarına küçük bir selam olarak bunu tüm filmlerine dahil etmesi çok hoş. Pixar artık animasyon endüstrisinde bir dev olabilir ama geldikleri yeri unutmamışlar. Luxo topu en alt kademeden başlayıp buralara geldiklerini hatırlatıyor. Gaston'un ölümü. Ah, hikaye anlatıcılığı öyle incelikli bir sanat ki çoğu zaman fark edilmeyen küçük ayrıntılar bazen en güçlü ve düşündürücü öğeler olabilir. Örneğin Güzel ve Çirkin'in animatörleri Gaston'un ölümünün verdiği mesajın yaratıcı bir şekilde iletilmesini sağlamak için epey çaba sarf etmiş. Gaston'un yere düşen bedenini göstermek çocuklar için fazla grafik ve rahatsız edici olabilirdi. Bu yüzden animatörler ölümünü göstermeden ima etmenin akıllıca bir yolunu buldu. Gaston'un göz bebeklerine küçük kafatasları ekleyerek izleyiciye sembolik olarak öldüğünü gösterdiler. Bu ayrıntı hem ürkütücü hem de şiirseldir. Ürkütücü çünkü kafatası bir ölümlülük hissi uyandırıyor ve Gaston'un gözlerinde olmaları karakterin doğasına dair de bir şeyler söylüyor. Kendini beğenmiş, kibirli ve imajına takıntılı birinin gözlerinde beliren kafatasları kendi kendine ne kadar çok zarar verdiğinin de bir göstergesi. Cesur Suli. Cesur, İskoç folklorunu, mistik dönüşümler ve tabii ki ayılarla dolu bir Disney Pixar filmi. Bu filmde gözlerinizi ovuşturup iki kez bakmanızı gerektirecek. Beklenmedik bir sürpriz olduğunu biliyor muydunuz? Evet, filmin konusunun merkezinde yer alan tahta parçasındaki oymadan bahsediyorum. İlk bakıştaki oymadaki figürün bir boz ayı olduğunu düşünebilirsiniz. Ayıların vahşiliğiyle ilgili bir film için mantıklı. Ama hayır, bu bir ayı değil. Daha yakından incelediğinizde sevimli canavarlardaki mavi Suli'den başkası olmadığını göreceksiniz. Evet, doğru duydunuz. İskoçya'daki ayılarla ilgili bir filmde Suli var. Ne alaka diye düşünüyorsanız Pixar çoklu evrenine hoş geldiniz. Kafesteki Kül Kedisi. Kül Kedisi fakirlik, zenginlik, sihirli fareler ve bal kabaklarına dair klasik bir masal. Bu hikaye o kadar uzun zamandır anlatılıyor ki modasının geçtiğini düşünebilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Bu hikayenin zamana meydan okumasının bir nedeni var. Ve bu neden filmdeki akılda kalıcı şarkılar değil. Bu filmde konuşan hayvanların da ötesinde ciddi bir sembolizm var. Kül Kedisi üvey annesinin yatak odasındayken pencerenin gölgesinin üzerine düştüğü şu sahneye bir bakın. Bu ince bir ayrıntı ama çok etkili. Amatörler bize kendi hayatında kapana kısılmış zavallı bir kız göstermeye çalışıyor. Kelimenin tam anlamıyla bir hapishanede. Bu mesaj bugün de hala geçerliliğini koruyor ve hikayeyi zamansız kılan da bu. Baba öldü.
Disney'in 3 Domuzcuğu şüphesiz bir klasiktir. Ancak hikayenin 1933 uyarlamasının arkasındaki animatörlerin biraz çarpık bir mizah anlayışına sahip olduğunu biliyor muydunuz? Ailecek rahatça izlenebilecek içerikleriyle tanınsalar da Disney'deki insanların karanlık bir tarafı vardı ve bunu animasyonlarında göstermekten çekinmiyorlardı. Baba Domuz'un Kaderi buna bir örnektir. Kısa film boyunca ve hikayenin sonraki yeniden anlatımlarında babanın yokluğu göze çarpıyor. Babanın kalıntılarını çeşitli domuz eti ürünlerinde görüyoruz. Sosisler, domuz pirzolaları ve bunun gibi. Bunun zararsız bir ayrıntı, filmi izleyen küçük çocukların dikkatini çekmeyecek bir şey olduğunu düşünebilirsiniz. Ama yine de bir düşünün. Baba muhtemelen yavrularını tehdit eden kötü kurt tarafından öldürülmüş ama yas yok, üzüntü yok, herhangi bir trajediden söz edilmiyor. Sadece bir sürü lezzetli domuz eti görüntüsü var. Bebek patlaması. BabyCorp, Patron Bebek animasyon filminde dikkat çeken ilginç bir konsept. Film, Theodore Temptation adında bir takım elbise giyen, evrak çantası taşıyan bir bebeğin hikayesini anlatıyor. Bebek üreten ve ebeveynlerin sevgisini kazanmada yavru köpeklere karşı üstünlüklerini sürdürmelerini sağlayan bir organizasyon olan Baby Corp'un bir üyesi. Bu filmle ilgili büyüleyici şeylerden biri de Baby Corp'un tarihini sunuş biçimi. Daha önce de belirtildiği gibi şirketin M.Ö. 100 binden beri var olduğu gösteriliyor. Ancak daha da ilgi çekici olan ofis tasarımlarının 1960'lardan esinlenilmiş olması. Peki film yapımcıları neden BabyCorp için 60'lı yıllarda gibi görünen bir ofis tasarımı seçti? Bu rastgele bir tasarım tercihi değil. 1960'lar Amerika'da bebek patlaması döneminin zirve yaptığı yıllardı ve önceki yıllara kıyasla doğum sayısında önemli bir artış vardı. BabyCorp yüksek talebi karşılamak için durmaksızın bebek üretiyordu ve muhtemelen şirket bu süre zarfında bir servet kazandı. Yanlış anlaşılan mesaj. Basit bir harf diziliminin bu kadar kargaşaya neden olabilmesi hayret verici. Aslan Kral'da seks kelimesinin geçtiği iddiası dünyanın dört bir yanındaki ebeveynlerin şok ve dehşet içinde kalmasıyla büyük bir kargaşaya neden oldu. Disney'in harflerin aslında SFX olduğu yönündeki açıklaması makul görünüyor. Ne de olsa filmlerin ekip üyelerine ince detaylarla gönderme yapması alışılmadık bir durum değil. Bu söylentinin en ilginç yanı ise popüler medyada gizli mesajlar bulma konusundaki kültürel takıntımızı göstermesi. Müzik videolarındaki Illuminati sembolizmi ile ilgili komplo teorilerinden filmlerdeki gizli mesajlara dair hayran teorilerine kadar toplum olarak sürekli görünür olanın ötesinde bir şeyler arıyor gibiyiz. A113.
Neredeyse her Pixar filminde açıkça görülebilen bu gizemli sayının anlamını merak ediyor olabilirsiniz. Gizli bir kod mu? Evrenin sırlarını çözmenin anahtarı mı? Hemen sizi aydınlatayım. A113 aslında Pixar'daki animatörler arasında yapılan zekice bir şaka. Bu yetenekli sanatçıların çoğu becerilerini geliştirirken Kaliforniya Sanat Enstitüsü'nde A113 numaralı sınıfta sayısız saatler geçirmiş, orada animasyonun inceliklerini öğrenmiş, karakterlere hayat verme ve seyirciyi güldürme, ağlatma ve neşelendirme sanatında ustalaşmışlar. Peki neden filmlerinde böyle bir gönderme yapıyorlar? Öncelikle ortak geçmişlerine ve birlikte eğitim görürken kurdukları bağa bir gönderme yapıyorlar. Aynı zamanda her şeyin başladığı yere, kariyerlerinin şekillenmesine yardımcı olan ve yaratıcılıklarına ilham veren sınıfa saygılarını sunuyorlar. Aslında hepsinden önce sadece eğleniyorlar. Kartal gözlü izleyicileri en küçük ayrıntılara dikkat edenleri ödüllendiriyorlar. Gerçekçi olalım. Kim böyle bir detayı yakaladığında sevinmez ki? Bir dahaki sefere görüşmek üzere.